Arkadaşlar merhaba. Mustafa, bizim dergimizin içinden ne çıktı?
O.
Evet bakın bizim Yuvamız İstanbul dergisinden böyle böyle bunlar çıktı.
İkisi. Abi köpek koy.
Evet, ne var aşkım orada?
O da ne var? O da ne var?
Dergimiz var. Bakın arkadaşlar böyle stickerlar çıktı içinden. Biz şimdi bunları gerekli sayfalara geldiğimizde birazdan yapıştıracağız. Sonra böyle benim ailem şeysi çıktı.
<laughs> At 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 at.
Bunları fotoğraf yapıştıracağız. Bu ne aşkım? Böyle bir şey bu. Ne var burada Mustafa?
O.
Gösterir misin bana? Mustafa'm göster bana ne var? Bak mesela bu ne aşkım? Bu ne bir tane?
Öpüyoruz.
Evet otobüs. Aferin benim aşkıma.
İnsanlar yeter insanlar.
Evet hepsi insan bunların arkadaşlar. Burada bir sürü bir aile var arkadaşlar. Baba, anne, çocuk, çocuk, anneanne, babaanne, dede. Bunlar bir sürü çocuk var burada. Aile, komple aile var.
Ama da kis kis kis.
Evet arkadaşlar şimdi bunu keseceğiz. Böyle puzzle şeyi çıktı. Ben bunları şimdi keseceğim. Sonra Mustafa onları buraya yerleştirecek.
Ama ben buraya yaşayacağım.
Evet sen oraya yerleştireceksin. Hadi arkadaşlar biz şimdi kesmeye gidiyoruz.
E, insan insan insan.
Ne aşkım?
Baba, o, o papa, anne, e, duduk.
Evet aşkım. Aile var orada. Arkadaşlar biz şimdi keseceğiz ve birazdan videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar biz puzzle'larımızı kestik.
O ters oldu ya.
Evet, evet Mustafa haklı arkadaşlar. Buradaki e, baskıyı sanırım ters yapmışlar. Çünkü bakın mesela bu bacakların yeri burası aslında doğru olan yer.
Asıl
Ama oturmuyor arkadaşlar. Bir sıkıntı var. Ya da böyle mi tutmalıyız? Aa Mustafa böyle tutmalıyız galiba. Bakayım. Yeni oturmuyor arkadaşlar. Sanırım bunları da mı kesmemiz gerekiyor? Ama yok, bunları da kesmemiz gerektiğini zannetmiyorum.
ama yok.
Mesela buranın yeri arkadaşlar normalde burası olmalı. Bakın. Ama olmuyor.
Ama ters yapası.
Ya da böyle mi tutmalıyız Mustafa? Yani burada bir terslik var. Biz şimdi Mustafa ile onu çözeceğiz. Değil mi Mustafa? Evet arkadaşlar. Ya da şöyle çevirsek. Aa evet arkadaşlar bakın böyle tutunca. Mustafa buldum aşkım nasıl yapacağımızı.
Ne?
Bak aşkım nasıl yapacağımızı buldum. Böyle yerleştireceğiz.
Aa.
Gördün mü?
Hmm. Evet.
Beğendin mi?
Hı?
Hadi yap aşkım. Arkadaşlar bu şekilde tutmalıyız. Yatay tutacağız ve şimdi Mustafa puzzle parçalarını tek tek yerleştirecek.
Olmuyor, olmuyor.
Oluyor aşkım bak bunun yeri burası bir tanem, tamam mı?
Şimdi sinirlendiği için az önce Mustafa buruşturdu.
Kapısı, kapısı o. Nerede?
Kafası. Aa, ben bunun kafasını kesmeyi unutmuşum arkadaşlar. Burayı kesmeyi unutmuşum. Neyse ben keserim onu birazdan. Sen bu adamın kafasını yerleştir.
Kapısı nerede onun?
Bu adamın kafası bence burası.
Uy.
Evet. Hı, aferin sana aşkım.
Olmuyor.
Oluyor da yapışkan mı takayım istersin, yapıştırırsın çat diye.
<laughs>
Arkalarına yapışkan takayım istersen Mustafa'm, yapıştır.
Ah, yapıştım ya.
Tamam. Arkadaşlar biz arkasına yapıştırıcı takacağız ki böyle koyunca çat diye otursun diye. Bitti mi aşkım?
Bitirdim tabii.
Şimdi hepsini yapıştırdık mı? Haydi bak, evet arkadaşlar hepsinin arkasına birer yapıştırıcı koyduk. Şimdi Mustafa yapıştıracak. Al bakalım aşkım. Ben mi yapıştırayım? Al sen yapıştır aşkım.
Ha, sen yapıştırdın.
Sen peki bana yerini söyle. Sence bu kızın yeri neresi?
Ha, sen mi koy ya?
Burası. Arkadaşlar bunu buraya yapıştırdık. Gördün mü? Bak Mustafa yapışıyor. Yapıştı mı aşkım?
Ay, hayır. O ayak
O neymiş Mustafa'm? Hadi onu da.
havuzu altı.
Bakayım. Ha, bu biraz tuhaf bir yer. Bu adamın çantası. Burası olabilir mi?
Çatısı değil mi?
Evet, çantası. Adamın çantası.
Oha!
<laughs> Yapıştı mı eline? Yapışkan orada mı kaldı? <laughs> Hoppa. Evet aşkım, aynen öyle. Doğru gidiyorsun. Ha.
Olmadı.
Olmadı. Olacak. Ha.
Olmadı. Yapayım ya.
<laughs> Heyecanlanma aşkım.
Sinadım ya.
Oh. <laughs> Heyecanlandın mı?
Hı hı.
<laughs>
Sana yedirdim ya.
Ha, yapıştırdın mı aşkım?
Bitirdim ama ama oraya yitirdim.
Aferin sana. Oldu aşkım. Tam içine gelmek zorunda değil işte.
Dedi ya.
Tam oturmadı. Normaldir. Heh, oturmuyor. Bizim kesişimizden hatalı da olabilir.
Oturdu, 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 oturdu.
Oturdu mu? <laughs> Onun yeri neresi?
Bak.
Onlar da çimen aşkım. Sanki köşe gibi. Alt köşe gibi.
O değil mi?
Hayır aşkım, bir alta.
O değil. O işi değil mi?
Mm-mm, yok aşkım, orası değil. Bence burası.
Oha.
Oha. Heh. Ha.
Olmadı.
Heh, oldu.
Heh, oldu, oldu.
Oldu.
Evet, şimdi hangisi?
Bitirdim.
O neymiş? O neresi? Bacak. Mustafa adamın ayaklarına benziyor.
Adım.
Sanki şurası olabilir mi?
Hayır, hayır, öyle söylese.
Ha, ay elime yapıştı.
<laughs> Evet, evet, öyle söyle.
Aferin Mustafa, oldu.
Buldum, buldum, buldum. Evet, öyle söylese.
Harikasın Mustafa. Aferin benim oğluma, doğru koydu.
Bana ayakı o. Ha.
Evet, adamın ayakları aynen. Devam ediyoruz.
Kafası nerede adamın?
Baba kafası da burada bir yerde. Bakalım bunlardan biri kafası.
Baba kafası nerede babayın?
Babaannenin kafası nerede?
O, o da, o da bak.
Buldun mu, kafayı mı bulduk?
Bu, ha, bulduk bak orası.
Evet, evet baba, adamın kafasını bulduk. Burası doğru gösterdin Mustafa. Aferin sana. Oh.
Adamın kafası oldu.
Evet, adamın kafasını da yapıştırdık.
Adamın kafası.
Şimdi hangisi? Şimdi devam edelim bakalım.
Ne ha hayır. Bir tane
O neymiş bakalım? O ne acaba? Bu hangisi?
orası.
Hı, o neymiş bakalım? O ne aşkım? Kızın su... Anne, anne mi bu?
Aha ne ne?
Annenin suratı. Sence anne nereye gelecek?
Anne nerede?
Köşeyi üst köşe mi? Yok. Babanın yanı. Hemen babanın kafasını yanına koymalısın.
Nerede kafası yeri?
Babanın kafası burası.
Hayır.
Yani buraya.
Buraya değil mi?
Evet aşkım, oraya. Evet, çok <laughs> çok güzel oldu.
Buldum. <laughs> Çok diyordu.
Hı, şimdi o neymiş?
O yedi.
Bu aa, ağaç ve çocuk kafası gibi bir şey var.
Duduk kaka.
Köşe bir de orası aşkım.
Sedi az e, havuz havuz havuz.
Sanki şey gibi, annenin yanına koyacaksın gibi duruyor.
Ne?
Evet, oraya aşkım.
Buldum.
Aferin sana.
Sedi.
O neresi acaba?
O yedisi. O yesi duduk gidiyor.
Evet, çocuk var, anne var ve çocuğun geri kalan suratı var. Evet aşkım, aynen öyle. Doğru yaptın. Aferin benim oğluma.
Sedi ayıkıyı nerede?
Bakalım ayaklarını bul aşkım.
Sedi ayıkıyı nerede? Yok.
Aa, gökyüzünü buldun.
Gözüyordu.
Evet, aynen orası aşkım. Aferin aşkıma. Aferin canımın içi. Orası neresi?
Sedi.
Evet, orası da evet köşe, doğru gösterdin.
On.
Aynen orası. Aferin benim aşkıma.
Şimdi
Ayaklar. Annenin ayakları.
ayaklar hani yıkıyor.
Evet. Evet orası.
O azı bu
Ha, sanki bir terslik yaptık Mustafa.
Ne?
Bence şunu çıkartalım buradan. Hı. Evet, aynen öyle. Evet aşkım. Aa, bunu da oraya diğer köşeye koyacağız.
Orası değil mi?
Ee, bakayım, bakayım. Bir yerde terslik yapmışız aşkım. Ya da nerede hatamız var? Arkadaşlar, ha şunu böyle koymalıyız aşkım. Hı. Bunu yanlış koymuşuz. Ben de fark etmedim Mustafa. Bunu böyle koyacağız. Tamam mı? Evet, elindekini de üst köşeye koyacağız. Evet, aynen öyle çevirerek. Ve bitti.
Bitti. Hepsi.
Yaptık.
Hepsi.
Hepsini sen yaptın Mustafa tek başına. Seni tebrik ediyorum aşkım. Bakın arkadaşlar, puzzle'ımızı bitirdik.
O. Siz onu yapacağız.
Mustafa puzzle'ını bitirdi.
Siz
Evet, şimdi aile ağacını yapmaya devam edeceğiz. Birazdan aile ağacını yapacağız. Arkadaşlar biz birkaç tane aile fotoğrafı kestik. Şimdi yapıştıracağız. Hadi Mustafa yerleştir aile ağacına. Hı, o kim?
O be, ben.
Evet sensin. Yap, koy bakalım. Evet Mustafa. Başka?
Bası anne.
Evet anne. Anneyi de koyalım. Çok güzel oldu. Başka?
Bası baba, baba.
Evet baba da orada. Babayı da koyalım. Baba da oraya. Başka ne var?
Bası benim bir de.
Evet bir tane daha Mustafa'nın fotoğrafı var. Onu da koyduk oraya. Bebekliyor da arkadaşlar.
Sonra sesi.
Evet şanslı bizim kedimiz. Onu da koyduk. İşte şimdilik aile ağacımız bu kadar.
Bu kadar.
Başka fotoğraf kesemedik çünkü. Evet.
Çünkü oraya
Evet oraya başka diğer aile fertlerini de koyacağız ama fotoğrafları kesmeye kıyamadık.
yok.
Yok kıyamadık evet. Çok eğlenceliydi. Bu çok eğlenceliydi değil mi Mustafa? Evet Mustafa bu oyundan çok keyif aldı arkadaşlar.
Ama oraya, oraya, o.
Oraya da bir tane kağıt parçası koyduk. Görüşürüz arkadaşlar. Mustafa çok eğlendi.
Oraya, oraya, siz oraya.
Biz de çok eğlendik. Ee, beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Siz oraya.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Size.